Bir televizyon kanalında salı ve çarşamba günleri gösterimde olan 3 farklı programın izlenme oranları daire grafiklerinde gösterilmiş. Birinci grafik salı günü, ikinci grafik çarşamba günü olan gösterimlerin izlenme oranı. Salı ve çarşamba günü sinema izleyenlerin sayıları aynıdır. Çarşamba günü haber izleyenlerin sayısı 15.000 kişi. Şimdi çarşambada haber 90 derece. O zaman 90 derecede 15.000 kişi varsa sinema 120 derece olduğuna göre 120 derecede kaç kişi vardır şeklinde bir orantı kurabiliriz. Burada 30'un 3 katı, 30'un 4 katı, 15.000'i 3'e bölersek 5.000, 4 çarpı 5000'den x eşittir 20.000 olur. Yani sinema izleyen burada 20.000 kişi var. Salı ve çarşamba günü sinema izleyenlerin sayısı aynı olduğuna göre salı günü sinema izleyen yine 20.000 kişi olacak demektir. Burada belgeselin merkez açısı arkadaşlar 150 artı 120 270, 90, 360'tan çıkarırsak 90 derece olacaktır. Şimdi sinema 150 derecede 20.000 kişiye denk geliyorsa belgesel 90 derece olduğu için 90 derece kaça denk gelir diye orantı kurabiliriz yine. 30'a bölersek 5, 30'a bölersek 3, 20.000'i 5'e bölersek 4000. Burada içler dışlar yaptığımızda x eşittir 3 çarpı 4000'den 12.000 kişi çıkacaktır. Demek ki salı günü belgesel izleyenlerin sayısı 12.000, doğru cevap da A şıkkıymış.